Bakayım gel gel.
Hoş geldiniz Davut Bey.
Hoş bulduk. Ne arıyorsun?
Ne arayayım, sen ne arıyorsun?
Ne arayayım, ben de röportaj yapıyorum. Erkek mi? Son dakika haberi geldi bana.
Evet.
Saçını kestireceğim şimdi.
Saç kestireceğim Davut Bey.
Niye?
Çok e, şey tep tepki var.
Kimden geliyor genellikle tepkiler, kimden geliyor?
Köyümüzden.
Köyümüzden.
Biliyorsun işte Anadolu'yu e, böyle saçı uzunu, bıyığı uzunu istemiyorlar yani.
Değil mi?
Evet.
Kararlısın, kestireceksin yani saç.
Vallahi kestirsen kestireceğim. Son karar sende.
Kesme bence.
Kesmeyeyim mi?
Kesme.
Tamam.
Düğün sahibi neyin oluyor?
Arkadaşım Emin Kaplan, saygıdeğer bir arkadaşım.
Öyle mi? Hı. Evet. Düğün sahiplerine bir şey diyor mu?
Hayırlı hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Allah mesut etsin.
He.
Diyeceklerim bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. Röportajlarımız devam ediyor.
Konuştu, düğünün dedesi bu.
Konuştu, köyde ta geldi de bu.
Ya
İyice bir daha konuş.
Ha buyur.
koy ayrı, bu ayrı.
Ha buyur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun Cenab-ı Allah oğluna kızına nasip etsin.
Amin cümlesine.
Amin amin.
Nerelisin sen?
Yozgat Sorgun Küllüğü Köyü Ömeroğlu Mehmet Kaplan.
Evet.
Dersen köyün en birinci müthiş adamı benim.
Değil mi?
Ya oh ne konuşuyorsun sen? Hep bunlar benim emrimde.
He.
Ne desem bunlara ben yaptırırım.
Hı.
Böyle bir insanım işte ben.
Ya.
Yaşım, yaşım da elli beş elli sekiz o aralarda.
Çoluk çocuk kaç tane?
Çoluk çocuğun sayısını bilmiyorum kaç taneyse.
O derece diyor.
Aşağı yirmi dört yirmi beş tane var. Şimdi yalan yok bu.
He.
Bu gerçek.
He.
Ha. Ben kendim bekarım, ailem yok.
Hı.
Ağır böyle bir duyduğunuz, gördüğünüz bir yerlerden var da verirseniz, sizin gibi ehbap olmazsa,
Niye evlenmiyorsun ki? Sen şu teknik özelliklerini bir televizyona anlat.
ha, ha,
Tamam mı? Sana çok talipli çıkar.
acaba, şu,
Ama işte bakayım cıbır mısın, etli misin, butlu musun?
yok yok tüyüm neyim hasta düşme kadar tüylüyüm.
Öyle değil. Para olarak, money money olarak, money money.
Ya, para olarak, canın, ula canınız sağ olsun ya, denizde kum bize para, elini soğuk metalik ara, dolu.
He, parasız adama cıbır derler, biliyorsun değil mi? Elini soğuk meteli kara ne ya?
Yani mesela önceden yokmuş ya sonradan bat, do, bitmiş.
He.
Mesela metalik o.
He.
Ha, ama şimdi para tuna, sen paradan, ben de işte elliyi geçtim yani.
Kaç yaşındasın sen şimdi?
He.
elliyi geçtin, elli beş yaşındasın.
sekseni geçti, sekseni.
He, elli bir.
He.
Ula bir dur etme ulan, everecek beni adam.
Daha delikanlı.
Ula, ula şu adamı evertireyim et bana. Everecek adam beni, sen gidiyorsun beni.
Ne olacak evlenmek?
Sen niye müdahale ediyorsun ya?
Ula sana rahda benim evlendim istemiyor bu.
Buna avrat bu yaştan sonra lazım emmi, niye böyle yapıyorsun ya?
He, bitti ama bilmiyor bu.
Bu bilmiyor.
Genç iken avrat lazım değil ki, ihtiyarken lazım.
Tabii canım, tabii tabii. İhtiyarken lazım bize aile işte. Böyle bir esnaflar kulak misafir olacaklar.
He.
Bulacaklar, ola falanca varmış diyecek. Sen gibi esnaf da gidecek.
Şimdi seni izleyen bir tane halam dedi ki ben bu herifi beğendim, bu herife varacağım dese.
Ha, ha.
Sen şu teknik özelliklerini bir anlat bakayım.
Oo, evvela baştan başımda yer gösterdirim ona.
He.
Ondan sonra bir de daire alırım ona.
Bir de daire alır. Var mı paran?
Ayıp ediyorsun ya dedik de denizde kum bizde para.
Nereden alacaksın gel dedi ki sorgundan alacaksın daire derse sor.
Sorundan alırım. Ta Ankara'dan aldım ya.
Değil mi?
He, bir de sorundan alırım.
He.
Allah Allah sorundan hangi daireye varsan para bile sormuyorlar bana. Ben öyle adamım tabii ya.
Değil mi? Emeklilik var mı?
Var tabii.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Ayda iki bin kağıt.
Ayda iki bin kağıt alıyorsun.
Tamam.
Durumun iyi diyorsun.
Şimdi böyle, he bunu dulan avratlar parayı duydu mu diyor. Ben varayım diyenden geçilmez değil mi?
He.
Ya öyle.
Telefonunu söyle de hadi sen arasınlar o zaman.
Telefonum, bak telefonum üstümde yok var da. Cekatın cebinde kalmış.
O telefona niye cep telefonu demişler? Cepte taşı diye.
Şimdi efendim şu işliğimde iç cebim bu şu cepleri olmadığı için taşıyamıyorum.
He.
Onun için cekata koyayım, cekatta kalmış.
Hı.
Oğlan bilir diye ben numaramı bilmiyorum kaybetiye.
Numaranı da mı bilmiyorsun?
Ya. Hatta telefonun da arkasına yazdı telefoncu. Yapıştırdı zihnen bandıran numaramı.
He.
Her zaman arama diye hemen göster dediydi.
Numaranı da yapıyorum. He.
Evde unutmuşum. O da olsaydı çok iyi olurdu.
Ha.
Ya.
Peki sana gelecek avradın bir teknik özellikler olması lazım mı?
He.
İstiyor mu öyle bir teknik özellik?
E, tabii ne dost.
Sarışın olsun, esmer olsun, kumral olsun.
Tabii tabii ya. Şimdi azıcık, azıcık da beyaz olsun yani. Önceki önceki karaydı.
Açık olsun da karanlıkta belli olsun diyorsun yani.
He tabii tabii.
Kaybedersem diyorsun.
Tabii tabii karanlıkta belli olsun. Öteki karaydıcık.
Değil mi?
Ya sorma oraları karıştırma. Altını karıştırma çapanoğlu çıkar.
Değil mi?
Ya ya. Veya beyaz olsun da nasıl olursa olsun.
Tamam, altını karıştırmıyorum.
Sen beyaz olsun şöyle.
He. Avrat gelirse sen kaç yıl daha yaşamayı düşünüyorsun?
kırk beş yıl. doksan beş oluyor işte elli. kırk beş daha ne olur doksan beş oluyor.
Değil mi?
Son yaşın oluyor yani.
Hı.
İstemez miyim ondan mutlu yaşamayı?
Değil mi?
Ya bak öyle mi diyor? Öyle mi olur mu?
Ya.
Ya.
Sen damadın nesi oluyorsun?
Ben damadın dedesiyim.
Dedesisin.
He.
Anladım.
Ben damadın dedesiyim.
Tamam, buradan sesleniyoruz.
Ha?
Kime sesleniyor? Dul avratlara.
Dur avratlar bak. Vur davulcu davulu, dul avratlar bakıyor. Dul avradın içinde biri beni yakıyor.
Hmm.
Anlıyorsun değil mi? Ha.
Anlıyorum anlıyorum.
Ha, senin adın dulgarı beraber yapak balı. Tut elimden gidelim upuzun tozlu yolu.
Hmm.
Mesela.
Mesela.
Bak bak yiyen de gülüyor bak görüyor musun?
Doğru.
Beni çok.
Avratlar da şimdi hangır hangır gülüyordur ha.
Nasıl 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 bir ben bakayım hele de diyenlerden geçilmiyor.
Değil mi? Değil mi?
He. Ya öyle ikinci kaç.
Hı.
Daha var mı diyeceğimiz acaba?
Yok, yeter.
Sağ ol. Allah razı olsun sizden yeter. Ya.
Kararlısın, evleneceksin.
Tabi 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 işte şu benim oğlan torunu düğünü bunu.
Ya.
Bunun işini bitirek de Allah izin verirse.
Tamam. Tamam.
Heh.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sen de sağ ol amcam.
Hepinizden de.
Teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Gel şöyle bir gidek bakayım. Kamerayı kapatma. Köylü. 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 Ne örüyorsun ya öyle? Oradan net gözüküyor mu?
Osuruyorum, ne yapayım? Gözükür gözükür.
Bak bay. Anlat bay.
Ne anlatayım?
Nerelisin?
Sorunu.
Hangi köyünden?
İsraf akıllı.
Ne iş yapan?
İnşaat işleri yaparım.
İyi, güzel.
Alçı boya yaparım.
Düğün sahibi neyin oluyor?
Eniştem olur.
Enişten. He. İyi.
İyi. Sen sor ben söyleyeyim.
Esavaklı'yı anlatmayın biraz.
E, sabahlı bitti. Sabahlı bir şey kalmadı artık.
Değil mi?
He.
Gidiyor mu köye hiç?
Arada giderim köye.
He. Esavaklı'dan kimleri tanıyorsun?
Kimi soruyorsun ki hepsini tanırım mesela.
Eskileri söyleyeceğim. Çap Paşa.
Mesela Çappaşa'yı bilirim. Karosman'ı bilirim.
He, Karosman'ı, dedemi bilin.
E, he.
Değil mi?
Ondan sonra
Şey bilin mi? Eşkerik Adil mi vardı?
he.
Eşkerik biliyorlardı onu.
He. Eşki de Adil vardı.
He. Başka Adil'in Güzel var şimdi.
Onu bile bilirim. He, Gusti'nin Güzel'i bilirim.
Hüsnü'nün Güzel'i bilin.
He.
Başka? Eskiler söyle. Alettin Mehmet'i bilin mi?
Alettin yaşı ölmedi.
Vallahi mi?
<laughs>
Ciddi mi söylüyorsun?
Hadi yavrum.
Harbi yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Vallahi mı? Çok yaş adam Ali.
Alettin öldü. He, yeter galiba.
Vallahi yaşıyor mu yaşamıyor mu bilmiyorum ha. Bizim de komşumuzdu.
He.
He? Rasim'i mi?
He.
Tamam. Karosman'ı biliyor musun?
Bilirim.
Rasim'i biliyor musun?
Bilirim eski muhtarı.
Niye Deli Rasim diyorlar ona?
Adam iyisine dedilermiş.
Leme.
He.
Yiğit namıyla al.
Tabi, tabi.
He. Sen kimin torunusun?
Ben Kazım'ın torunuyum.
Hangi Kazım'ın?
Kürkdül'ün Kazım'ı.
Ha öyle de şimdi tanıdım bak.
Ha.
Düğün sahibine bir şey diyor mu?
Hayırlı olsun. Allah mutluluk versin.
Teşekkür ediyoruz. Tamam, şöyle devam ediyoruz röportajlarımıza. Evet. Nereden geliyorsun amca?
Kulüpten geliyorum. Nereden geleyim?
Kulüpten mi geliyorsun?
Evet.
İyi. Kendini bir tanıt bakayım.
Ha.
Kulübün en meşhur muhtarıydı.
Ha.
Değil mi?
Bak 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 bak. Karadan keçi.
Kulüğe çok meman geçti senin.
Ne bileyim ben, onu halktan sorman lazım. Ben ne bilirim?
Ya sen yine de söyle bakayım.
Ben bilemem ki onu ki. Ne bilirim ben?
Kaç yıl muhtarlık yaptın?
Onu vatan, onu vatandaş bilir.
Kaç yıl muhtarlık yaptın?
on yıl.
on yıl, iki dönem.
Evet.
Sene kaçta yaptın?
Ee, doksan üç iki bin üç.
doksan üç, iki bin üç. Çoluk çocuk var mı?
O zamanlar üçlü hükümetler vardı. O zaman üçlü hükümetlerin zamanında yaptık.
Hı.
Olmaz olur mu çol çocuk?
Kaç tane?
Beşi olan bir kız var.
Kaç tane düğün yaptın?
Ee, dur bakayım altı, sekiz, dokuz tane, on tane düğün yaptım.
on tane düğünden en çok hangi düğüne masraf ettin?
Hepsine de aynı yaptım.
Standart.
Ee, birine bir yaptın mıydı tekrar da aynısını yapacağım.
Ya enflasyon değişiyor ya, on yıl önceki yaptığın düğününden on yıl sonraki bir olmaz ki ama.
Yok. Olmaz da ama onların masrafı yine aynısı. Ne, ötekine ne yaptıysan ona da aynı.
Senin mesleğin neydi?
Benim mesleğim inşaatçıyım.
Değil mi?
Hı hı.
Arazi çok mu köyde?
Hey, yok pek öyle bizim oralarda pek kimde elli yüz dönüm herkesin tarlası var, başka yok öyle.
He. Kulüpte arazinin dönümü ne kadar?
Yerine göre değişiyor.
En ucuzu kaç lira, en pahalı kaç lira?
O e, bin liradan on milyona kadar başlıyor.
Dönümü bir liradan ona kadar çıkıyor dönümü.
Evet, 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 evet.
Ee, şu abim nereli?
Hangisi?
Ha, yanımızda seni dinleyen.
Ha, şu kulen mi?
Yok ha şu.
Şu mu?
He.
Ha. Nereliydin? Özür dilerim.
Esavaklı mısın?
Ha, Karaağızlı.
Nereli?
Karayalı, Karayalı.
Karayalıymış.
He he.
Tamam. Teşekkür ediyoruz abi. Sen nerelisin emmi? Nerelisin?
Neyin araştırmasını yapıyorsunuz onu bir sorabilir miyim?
Düğün sahibine çekim yapıyoruz.
Neyine?
He? Düğün sahibi.
Ben Büyük İğneliyim.
Büyük Eynelli. Anladım.
Evet, Büyük İğneli.
Kayakışlanın orada.
Evet, Kayakışlar'ın oldu.
Düğüne geldin.
Evet, düğüne geldik.
Ha, Kayalı işte yapılmaz.
Evet.
Bizden sonra bu.
He. Var mı düğün sahibine söylemek istediğin?
Düğün sahibine istediğim ee, ne diyeyim yani, <clears throat> düğününe hayırlı uğurlu olsun derik yani.
Evet. Evlenen çiftlerimize de mutluluklar diliyoruz.
Evet, mutluluklar dilerim, evet.
Teşekkür ediyoruz abicim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir ara molası verelim. Çaydan.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.